Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2'de BMW f10 550 dizel moduyla beraberiz. Gerçekten 5 serisinin en yakışıklı, en güzel, en kaliteli arabası diyebiliriz. F10 serisine bayılıyoruz yani. BMW'nin en iyi arabası bana göre F10 serisidir. Tabii ki Güney Marmara haritasındayız. Gerçekten o da güzel bir harita. Gelişme aşamasında bir harita. Onu da detaylı bir videosunu çekeceğim. Aracın yapımcıları Harun Aras, Berkay Pekesen, bazı parçaların çizimi Mehmet Ali Bayat, jantlar Erhan Özen. Eline koluna sağlık herkesin. Gerçekten çok güzel bir araç olmuş. Şöyle aracın sizlere göstereyim. Park sisi olarak gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Angel'larımızı görüyorsunuz. Bu arada Reshade kapalı şu an. Reshade açarsam bu şekilde çok siyah oluyor. O yüzden Reshade'i kapattım. Bu şekilde soft bir görüntü daha iyi. Siyahlarda pek Reshade kullanmıyorum. Ama isterseniz size 1.40'da Reshade nasıl yapılır onun videosunu çekebilirim. Yeni kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni modlar, özellikle Türk işi modlar, yırtıl modu, Ford Cargo modu ve otobüs modları ve diğer kamyon modları bu kanalda paylaşılacak. Aracın içi de bu şekilde dijital klimamız mevcut. Sunroofumuz açılıyor tabii ki. Camlarımız tabii ki açılıyor. Araç kaliteden yıkılıyor anlayacağınız. Yapımcıların eline koluna sağlık. Araba bir de çok güzel yanlıyor. Araçta çok güzel bir... Şu an düşük motor seçeneğinde, yüksek motor seçeneği de var araçta. Çekici yapılandırısına sadece jantlar değişiyor. Bir de ön panjur, krom, siyah. Onlar değişiyor. Oradan başlayacaktım aslında da böyle bir şey yapmak istedim. Ha bir dakika, şu profilim yeni olduğu için hız sınırlayıcısı var arkadaşlar. Evet. Sınırlayıcımızı kaldırdık. Biraz yapıştıralım ya. Kocaeli Ankara diyor. İnşallah Ankara'ya kadar devam ettirirler haritayı. Ufaktan şöyle bir yanlayalım. Uuu, yapma. Videolar reşetli mi gelsin, reşetsiz mi gelsin? Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Reşet istiyorsanız onu da belirtin. Araba çok güzel hızlanıyor.
Yo yo. Biz buradan gideceğiz. Haritayı tam bilmiyorum ki. Acaba yol açık mı? Dur şu emniyet şeridinden kaçmayalım. Arkadaşlar bu kanala neden geçtik? Diğer kanalımız fazla ön plana çıkmıyordu. Bu kanalı tekrardan yükseltmek amaçlı açtık. Biraz daha ön plana çıkartacağız. Biraz daha özen göstereceğiz bu kanala. Bakalım becerebilirsek bir şeyler deneyeceğiz. İberya DLC'si de çıktı biliyorsunuz. Onun da videosunu çekeceğim. Dur aman cip. Oo, yedik cezayı. Cezayı yedik. Arabanın biraz rot balans sorunu var gibi. Oo. Yapma. Oo. Arabayı vurduk. SCS grafik işini gerçekten bu sefer yaptı yani. Bana kalırsa yaptı. Şu an köprüden geçeceğiz. Bakalım köprünün sonuna kadar. Oo, Osman Gazi Köprüsü'ne hoş geldiniz diye. Evet. Araba 260'ı görecek mi bakalım. 229. Araba biraz kafa sallıyor. Wow. Amcalar yine görev başında.
Çok makas. Oo. Tabii 250 ile yani 220 ile 230'da öyle bir viraja girmek akıl mantık işi değil. Siz yapmayın. Araba 230'a kadar gayet iyi. Ondan sonra bir afallıyor. Yani zorlanıyor illaki. O da gayet normal. Oo, ne yapıyorsun lan? Yavaş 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 yavaş. Allah inşallah herkese böyle bir araba nasip eder. Gerçekten çok güzel bir araba. Yapma. Ulan ne güzel makas atıyorduk be. Dışarıdan da hiç sürülmüyor bu melet ya. Araba modları böyle ya. Evet, otobüs modunun direksiyon modu vardı. Onu aktif ettiğimden direksiyon böyle biraz saçma sapan dönüyor arkadaşlar. Yani modla alakası yok. Vallahi cezalar arda arda ya, arda arda. 240'la sabitlemeyen de ne bileyim. Oha! Lan ne oldu? Viraja öyle girilmez arkadaşlar. 220 ile viraja girerseniz takla atarsınız. Şöyle aracı bir sağa çekelim. Reşedi neden kullanmıyorum? Şöyle içi çok siyah oluyor araba. Yani aşırı siyah oluyor. O yüzden reşedi kapattım bu videoda. Reşetsiz daha iyi gibi. Yani şöyle. Reşetli mi reşetsiz mi siz karar verin. Bence reşetsiz daha iyi.
O zaman kanalımızın ilk videosu hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, şöyle sunroofumuzu açalım, biraz havalanalım. Modlarımız bu kanalda gelecek. Sizden tek ricam bu kanalı takip edin. Bu kanalda göremeyeceğiniz modlar, yani ilk modları indirmek istiyorsanız bu kanaldan haberdar olacaksınız. Yırtıl modu da yapım aşamasında, otobüs modları da yapım aşamasında. Hepsi sırayla gelecek inşallah. Benim bazı modlarım var, onlar da yapım aşamasında. O zaman Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Sizden rica ediyorum. Kanalı paylaşırsanız ayrıca sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.